Ya açıkçası burada olmaktan tekrardan çok mutluyum. Böyle bir karar alınmıştı. Ben de bu karara saygı duydum. Futbolda var. Ama geri döndüm. Gerisi çok önemli değil. Biliyorsunuz bir süredir böyle bir uzaktım. Antrenmanları tek başıma yapmak zorundaydım. Döndüm. Birkaç gündür de takımla beraber çalışıyorum. En kısa sürede form yakalayıp takım arkadaşlarıma, takıma katkı sağlamak. Biraz üzüldüm tabii ki de. Gerçekten bu camiayı, bu şehri çok seviyorum. Aidiyet duygusu hissettiğim bir yer burası. Ama dediğim gibi futbolda bunlar var maalesef. Yaşanıyor. Ben tabii tecrübeliyim bu konuda biraz. Daha önce de böyle bir şey yaşamıştım ama dediğim gibi futbol bu. Oluyor. Uzun bir süre, yani 2 ay ciddi bir süre takımdan ayrı kalmak. Ama elimden geldiğince tabii bireysel olarak çalışmaya çalıştım. Çok da uzak olmadığımı düşünüyorum arkadaşlarımın formundan. Ama dediğim gibi tabii maç eksiği, antrenman eksiği, bireysel ne kadar yaparsanız yapın aynı olmuyor. Elimden geleni yapıyorum. Sakatlığımda bir problem yok. Yani hemen hemen bir 8 ay gibi zaten bir süreydi. Tabii ara ara ağrılarım olacaktı. Doktorumla konuştuğumda bu şekilde söylüyordu ama ne kadar güçlendirirsem o kadar iyiydi. Çok şükür bununla ilgili bir problem yok. Yani tabii ki de risk oluşturmuyor. Yani ben futbolcuyum. Sahada en iyisini yapmak zorundayım. Bunun için zaten buradayım. Duygusal anlamda evet biraz duygusalım. Daha çok farklı bakıyorum. Profesyonellik bir kenarıya bazen bırakıp duygusal bir şekilde düşünüyorum ama herhalde artık duygusallığı bir kenarıya bırakıp sadece işimize odaklanıp işimizi en iyi şekilde yapıp yoluma devam etmek. Hocamla konuşuyorum devamlı, fikir alışverişinde bulunuyorum ama en iyi dönemimde, en iyi zamanda sahada olmak hem benim adıma hem de kulübüm adına daha sağlıklı olur diye düşünüyoruz. Bilmem, ben idmanlarımı yapıyorum. Elimden geldiğince de çalışmaya çalışıyorum. Son karar hocanındır tabii. Bursa'da biz hocayla ilk ben A takıma çıktığımda hocam gelmişti. Hemen kısa bir anlatayım onu da. Bir hafta içi PAF takımla ilk geldiği haftada bir maç yaptık.
Tabii orada da biraz görmüş, beğenmiş. Geldi ilk haftada oynattı. Ben de karşılığını vermeye çalıştım. Hocamı çok eski tanıyorum. Kendisini gerçekten insan olarak çok seviyorum. Zaten hocalığını konuşmaya gerek yok. Sayılı teknik direktörlerden bir tanesi. Ama insan olarak da mükemmel bir insan. Herkesin çalışmak isteyeceği bir hoca. Ayrıca bizim gençlerimiz için çok önemli bir isim. Çünkü gerçekten gençlere çok değer veriyor. Gençler de karşılığını verirse çok iyi işler yapabilirler. Yani futbolun dili bir. Bizler gideceğiz. Başkaları gidecek, başkaları gelecek. Yani çok önemli değil. Önemli olan biz burada olduğumuz sürece neler yapabiliyoruz? Takıma ne gibi faydalarımız oluyor? Onlara bakmak lazım. Zaten takım olarak, bireysel olarak gerçekten çok iyi oyuncular var. İyi de karakterler. Ben inanıyorum ki biraz daha birlik beraberliği sağladığımızda bu sonuçların çok daha kolay olacağını ve her şeyin çok daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Evet, sağ olsun hocam. Güzel düşünüyor, güzel söylemiş. Ben elimden geldiğince takım arkadaşlarıma, gençlerime iyi örnek olmaya çalışıyorum. Tabii ki de ben dört dörtlük değilim hiç kimse gibi. Ama hatalarımı en aza indirerek işte yaptığım hataları bu genç kardeşlerimiz yapmasın diye onlarla da çok vakit geçiriyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Öyle.